Göğüs kafesi açılmadan kapalı yöntemle yapılan bypass ameliyatı kalp hastalarının daha kısa sürede günlük yaşamına dönmesine imkan sağlıyor. Enfeksiyon riskini de azaltan yöntem eğitim ve araştırma hastanelerinde de yaygınlaşmaya başladı. İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi kapalı bypass'ın başarıyla uygulandığı sağlık kuruluşları arasına girdi.
Göğüs kafesi açılmıyor. Yalnızca küçük bir kesikle kalp ve damarlara müdahale ediliyor. Böylelikle hasta ameliyattan sonra kısa sürede günlük hayata dönebiliyor. Koroner kalp cerrahisinde büyük kolaylık sağlayan kapalı bypass yöntemi İzmir'deki Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de başarıyla uygulanıyor.
yetmiş iki yaşındaki Ali Dal İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kapalı yöntemle ilk kalp ameliyatını olan kişi on beş gün gibi kısa bir sürede Ali Dal eski sağlığına kavuştu.
Ağrım yok, sızım yok çok şükür. Hemşirelerimiz olsun, doktorlarımız olsun. Çok güzel ilgilendiler bizimle. Bağkurluyum ben çok şükür. Beş kuruş para vermeden ameliyatımız gerçekleşti.
Hasta normalde e, göğüs kafesi kesilerek bypass olduğunda kırk beş altmış gün gibi sırt üstü yatmak zorunda. Kollarını kullanmaması lazım. Ama bu şekilde yaptığımızda hasta normal karın ameliyatı olmuş gibi normal hayatına devam et-, edebiliyor. Hastamız hastanede daha kısa süre yatıyor. Daha konforlu yaşıyor her şekilde.
Hastanede bir ayda dört hasta kapalı bypass ameliyatıyla sağlığına kavuştu.
on bir Aralık tarihinde ben bu operasyona girdim. Ayın on yedisinde buradan taburcu olup evime gittim. Çok iyiyim.
Enfeksiyon riskinin azalması açısından, yara yerinin çok çabuk iyileşmesi anlamında ciddi avantajları var. Dolayısıyla hastalar çok hızlı bir şekilde hareket edip çok hızlı bir şekilde iyileşme periyoduna geçebiliyorlar.
Kapalı bypass ameliyatına hastanın durumuna göre hekim tarafından